Hastaların Dilinden programından herkese merhaba sayın seyirciler. Evet, stüdyomuzda Ali Açıkalın var. Ta Hatay merkezden gelmiş, şifalı bitkileri kullanmış. Hoş geldiniz Ali Bey.
Teşekkür ederim.
Evet Ali Bey, çiftçilik yapıyoruz Hatay'da.
Evet.
Az önce biz yayın öncesi kendisiyle konuştuk. Mevsiminde o da toplanmış sebzeleri, meyve sebzeleri kendisi ektiğini söyledi.
Evet. Evet.
Ne güzel. Zaten bir nevi siz de bitkinin içindesiniz.
Evet. Evet, evet öyle.
Çiftçilik yaptığınız için. Evet, Ali Bey de kalp çarpıntısı ve tansiyon şikayetleri çok sık vardı.
Evet, evet.
Ali Bey de şifalı bitkileri kullanmaya devam etti ve faydasını gördü ve karşımızda.
Evet.
Evet Ali Bey, kim tavsiye etti şifalı bitkileri, yoksa siz kendiniz mi medyadan gördünüz, televizyondan?
Ben kendim yani televizyondan gördüm.
Evet.
Ömer Coşkun Bey'i devamlı izliyorum.
Evet.
Yani bir de ondan sonra inandım ki, yani içimden inandım ki <laughs> Ömer Coşkun Bey'den alacağım yani doğal bitkilerden fayda göreceğimi kesinlikle inan şimdiye kadar yani inanıyorum yani içimden İnşallah.
En önemlisi o zaten. Zaten Ali Bey de sayın seyirciler kalp damar tıkanıklığı vardı. Kalp damar tıkanıklığına yönelik sıkıntıları vardı.
Evet.
5 aydır düzenli bir şekilde Panax kullanmış. Kalp çarpıntısı geçmiş. Daha önceden bitkiyi kullanmadan önce nasıldı Ali abi durum?
Bitkiyi kullanmadan önce işte tansiyon düşüklüğü vardı.
Evet.
Tansiyonum 6'ya kadar düşüyordu.
Evet.
8, 6, 7, 6, 9, 6.
Yani hep bir oynuyordu tansiyon.
He, evet, evet.
Panax'ı kullandın.
Evet, Panax'ı kullandım.
Panax'ı kullandıktan sonra tansiyon normale döndü.
Evet.
Sen rahatladın. Bir de erkeklere özel sıkıntılarımız vardı.
Evet.
Erken boşalma, sertleşme gibi biliyorsunuz damar tıkanıklığıyla alakalı sıkıntılar erkeklerde baş gösterebiliyor sayın seyirciler.
Evet, evet.
Ali Bey de her erkek gibi bunun önlemini şifalı bitkilerden almış. 2 ay Formen, erkeklere özel ürünümüz zaten şu anda da kampanyanın içerisinde var Panax'ın yanında.
Evet. Evet. Evet.
Özel ürün kullandık. Sonra nasıl oldu? Ortadan bu sıkıntılar da kalktı.
Evet, evet.
Çünkü tıbbi ilaçlar bazen, az önce de içeride konuştuk, bu erken boşalma, sertleşme gibi sıkıntılara yol açabiliyor. Gördüğünüz gibi Ali Bey hem özel durumlarını ortadan kaldırdı hem de kalp damar tıkanıklığıyla alakalı sıkıntıları geçti. Eskisi gibi değil artık.
Evet, evet, evet.
Doğru, doğru. Şimdi yine merkezimize kalp damar tıkanıklığıyla alakalı ve prostatla alakalı takviye almak için geldi. Biz de kendisine prostat destek setinden tutun da damar açıcı bitkilerle hocanın formülize ettiği yine Panax'ı kendisine önereceğiz. Hediyesi de var zaten Formen.
Evet. Evet.
Yine aynı şekilde onu kullanacaksınız.
Vallahi burada check-up'ı da gösterelim izleyicilerimize Ali Bey. Hücrelerimiz nasıl yenilenmiş herkes görsün. Bakın.
Evet.
Şifalı bitkilerle şöyle ben göstermek istiyorum.
Evet. Bir de Vitalik o hücre yenileyici, onu da kullandım.
Evet, hücre yenileyici. Onu da kullandın. Zaten Panax başlı başına bir set halinde.
Evet. Bir de aynen bu şey Tansal ebe gümeci çayı.
Evet, onu da içmeye devam ettin.
Bir de ısırgan otu çayı.
Evet.
Onu da kullandım.
Yanında kullandın.
Onlar yani şimdi bitti.
Bitti. Sana şimdi takviyeleyeceğiz.
Ama o şey Panax daha bir kutunun yarısı daha duruyor.
Tamam, onu da aynen kullanmaya devam et. Sen daha daha iyi olacaksın. Zaten raporlarına baktığımızda artık işi yarılamışsın.
İnşallah.
Her şey çok güzel gidiyor.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Peki buradan Doktor Ömer Coşkun'a ne söylemek istiyorsun?
Ömer Doktor Coşkun'dan Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Yani herkes Ömer Coşkun Bey'in vereceği ilaçları tavsiye ederim yani.
Sen başta çok güzel bir şey söyledin. Öncelikle inandım.
Evet tabii.
İnandım ve geldim.
Ben inanmışım yani.
İlla bir rahatsızlığımızın olmasına da gerek yok. Doğru değil mi Ali Bey?
Efendim?
İlla bir rahatsızlığımızın olmasına gerek yok.
Evet, evet.
İlla bir sıkıntımızın olmasına gerek yok.
Evet.
Sağlıklı insanlara da buradan takviye amaçlı tavsiye edebiliriz.
Evet. Evet. Tabii, tabii.
Biz sana çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ayağına sağlık.
Sağ olun.
Çok sağ ol. Geçmişler olsun.
Sağ olun. Teşekkür.
Hatay'a da buradan sevgilerimizi iletelim. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi sayın seyirciler, Ali Bey de şifalı bitkileri kullanıp fayda görenlerden bir tanesi.
Sağ olun.
Bakın erkeklere özel sıkıntılarından tutun da kalp damar sıkıntılarına yönelik bütün sıkıntılarını yarılamış, ortadan kaldırmış. Bize de kendisine zaten burada anlattı. Sağ olsun. Evet, bir başka fayda gören hastayla buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin.